Beni.
Oğlum sen diyorsun ki bak.
Sen demedin mi? Küfür etmedin mi? Bundan sonra arkadaş değilsin demedim mi? Oğlum bir susun lan burada.
Bak bir şey söyleyeyim.
Bir dakika.
Sen, sen diyorsun ki sosyal medya hesabımı satacağım diyorsun. Bana ait olan. on yıldan beri emek verdim.
Evet.
üç yüz elli bin takipçi olan sen satacağım dedin mi demedin mi?
Sen demedin mi WhatsApp'ta?
Dedin mi demedin mi?
Dedim sen, sen bana demedin mi satın alacağım senden? Bekleyin, sakin olun.
Ha ne zaman dedim satın alacağım?
Sakin ol, hop hop hop.
Sakin ol ya.
Oğlum sakin olun lan.
Akçakale'ye gel. Akça, adamlar Akçakale'ye gönder.
Dur lan, sakin olun lan.
Bak o arkadaki toplamış olduğun arkadaki toplamış olduğunlar da sonra görüşeceğiz.
Oğlum.
Neyse bak bir şey söyleyeceğim. Bak sen benim
Ya, ya, ya.
Oğlum durun lan.
Sen patlatmaya devam et.
Oğlum durun lan. Durun burada.
Patlatmaya devam et sen.
Oğlum ban yiyeceğiz şimdi bağırıyoruz diye ya.
bir şey söyleyeyim sana. Ali Takkuş bak sana bak adam gibi uyarıyorum bak. Beni iyi dinle. Eğer şu anda bana hesabı geri vermezse yarın adli işlemler başlatacaklar. Ben değil. Benim e, Elif başlatıyor, ailem başlatıyor. Başım belaya girecek. Bence o yüzden dolayı bence benim benden çaldığın sosyal medya hesabını geri ver.
Sana bir... Sen satın alacak mısın almayacak mısın hesabı?
Kaç paraya satıyorsun oğlum? Benim hesap bana mı satacaksın?
üç bin beş yüz dolara anlaştık işte az önce ko- bak, bak, konuşmadık mı WhatsApp'tan?
Tamam da benim benim sosyal on yıllık sosyal medya hesabımı sen bana mı satacaksın?
Evet, sen de benim hesabı kapattırdın. O ne olacak?
Ben niye kapatayım oğlum senin hesabı? Ben niye kapatayım Ali?
Senin hayranlar şikayet etti. Bak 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 Ali abi arka.
Ya ben bak kendi ağzından diyorsun. Sen hayranlar şikayet et diyor. Ben mi ettim?
Yorumlara bak. İnsanlar niye seviyor beni bu kadar? Bak Ali abi arkandayız. Seni çok seviyoruz yazıyor herkes.
Oğlum seni hiç kimse sevmiyor. Senden nefret ediyor insanlar artık.
Bak kanka bana bak, Ali abi arkandayız diye on bin kişi falan var herhalde.
Çünkü Ali bak bir şey söyleyeceğim sana. Silahları yere bırak. Tamam dostum. Silahları yere bırak. Mermileri boşalt. Şarjörleri boşalt.
Bırak.
Bak silah, silahını indir.
Evet.
Ha. Mermileri boşalt. Şarjörleri boşalt. Adam gibi bana geri ver, sosyal medya hesabımı geri ver. Senden başka bir şey istemiyoruz. Yaptın oğlum zaten. üç gün prim yaptın. Daha ne istiyorsun oğlum? dört beş gündür prim yaptın.
Bu tamam da ben bunun için
Hesap çal. Yani biz sana abilik yaptık. Biz sana güzellik yaptık. Biz sana adamlık yaptık. Instagram şifremi sana verdim. Sen yapman gereken bu muydu?
bana bana güvenmeseydin verir miydin hesabı?
Ya o güvenlik de verdik. Ne yaptı amına koyayım? İki gündür bana şifre, bir hafta oldu şifreyi vermiyorsun bana.
E ondan sonra niye salladın bana? Niye millete beni düşman gösterdin?
Kardeş tamam sen bana şifreyi vere, vereceksen bak ben arayacağım avukatları, şikayetçi olmasınlar. Herkesi arayacağım. Buradaki herkesi arayacağım. Ondan sonra herkese diyeceğim ki Ali Ali'ye de küfür etmeyin. Sayfasını geri açın diyeceğim. Yeter ki sen şifreyi geri ver yani.
E şifreyi veririz yani. Dur bir dakika, adama da sattık yani. Adam dedi ki paranı bayramdan sonra yolluyorum.
Oğlum kaç paraya sattın? on sekiz bin lira mı?
on sekiz bine anlaştık, adam bayramdan sonra yolluyor. Yani olmazsa Olmazsa ondan satın alırız
E, E bu
Ali abi.
hesabı.
bir şey söyleyeceğim sana. Ali, Ali bu adam salak mı?
Ali.
Bunu on sekiz Ali bu adam salak mı? Hadi diyelim ki bu adam bu bu adam benim Taner Tolga Tarlacı adlı Instagram hesabı.
Ha,
Hadi on sekiz bin T L'ye satın aldı. E bu salak adam paylaşım yapacak.
evet.
Bu hesaptaki takipçiler düşmeyecek mi?
Evet.
Sıfırlanacak.
Kanka sonuçta almış olacak yani. Ben de bilmiyorum orası.
Ya tamam da ama bu senin yaptığın suç doğru mu yani? Adamlık mı bu senin yaptığın? Benim kendi ola, benim olan adamlıksa de yap.
E o zaman
Adamsan yap.
Ya.
Adamlıksa yap.
Ali abi.
ben kaç kaç gündür kaç gündür Instagram'sız kullanıyorum hesabı. Her yere Instagram'sız kullanıyorum.
Bro, o bahaneye geçeceğim bak. Bir şey söyleyeyim. O bahaneleri geçeceksin. Yaptığın adamlık değil. Bak benim bana ait olan sayfayı bana ait olan bana ait olan sayfayı satmak adamlık değil.
Niye salladın? Bana niye sallıyorsun kaç?
Şimdi bir şey söyleyebilirim.
E bak arkadaşına küfür etme sakın bir küfür etme.
Yok küfür yok, küfür yok.
Bak arkadaşlar ne diyor sana.
Şimdi Taner Bey, seninle tanışmıyoruz, etmiyoruz. Hiçbir ilgimiz alakamız yok seninle. Şimdi bu adamın arkasında bir topluluk var. Sen o gün o küfür, o küfürleri bu adama yaptığın zaman bizi rencide etmiş oldun. İş konuşmakla bitmiyor. Biz Akçakale'deyiz. İstersen bütün adamlarını gönder. Sıkıntı yok.
Bak, bak beni iyi dinle dostum.
Oğlum.
Bak beni iyi dinliyor musun?
Oğlum dur amına.
Söylüyor, yalan söylüyor ya.
Ya oğlum dur ya.
Bak, oğlum bak.
Bakma onlara. Bunlar kavga arıyor.
Benim benim ablam Diyarbakır'da on beş yirmi yıl evli kaldı. Aşirettir.
Konuştuk, tanıyoruz evet.
Git Akyılları araştır. Ablam evli kaldı mı kalmadı mı? Diyarbakır'dan, bak Diyarbakır'dan,
dokuz milyon diye bak ya.
Oğlum, oğlum bir
Dur dur Ali abi.
bak bir şey söyleyeyim sana.
bırakın ya. Ya kanka bunlarla baş edemeyiz ben sana.
E,
Selamünaleyküm Taner.
no,
Taner. Taner Tarlacı. Taner Tarlacı.
Oğlum küfür etme lan, küfür etme lan, biz oradan ban yiyeceğiz. Biz onun örnek insanlarımızdan biri hesabı vereceğiz adama. Bir dakika bakalım açıklama. Arkadaşlar bunların adına özür diliyorum. Gerçekten bunlar öyle kavgacı insanlar. Ben öyle biri değilim. Burada kesinlikle küfür de etmem. Taner'in izni var zaten. Haberi var hesabı satacağımızdan. Şu an canlı yayında kendisi. Kendisi biliyor bunları. Bu yüzden onayı aldık.
I give you one minute.
Hesabı satıyoruz. Almak isteyen ulaşsın bana. Taner'in hesabına yazdım. Zaten başka
I give you one number. I give you one number.
tekliflerinizi değerlendiririz. Ama Taner'in hesabı sıkıntı yok.
Alo bir dakika. Bir, bir şey söyleyeyim.
Onay ver, onay verdin mi vermedin mi?
Bekle bir dakika geliyorum.
Okey mi değil mi kanks?
Ya bro bak şimdi bir şey söyleyeyim. Senin bu yaptığın adamlık değil. Senin bu yaptığın yanlış bir şey. Niye biliyor musun? Sen bak benim adıma ait olan bir Instagram hesabını çalıyorsun. Ve bunu gidip de para karşılığında satıyorsun. Bu yaptığın doğru bir şey değil. Bu yaptığın yasal dışı. Bu yaptığın suç. Bu yaptığın suç.
Diyor, diyor.
E senin de küfür ediyor. Bak benim yanımda avukat sayılır arkadaş. Diyor ki onun küfür etmesi doğru değil diyor.
Tamam ben sana küfür ettim ama ben sana adam gibi de uyardım. Satma dedim. Niye böyle yapıyorsun sen benim sayfayı satıyorsun?
Ya, daha pazarlık aşamasındayız. Adam yirmi bin veriyor yani. Vermeyeyim mi? Yazık değil mi?
Taxi, taxi. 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 Okay, okay. Taxi, I, you go and I wait here, no problem.
O değil. Hesabı satıp zaten senin yanına gelecek.
Bir, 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 bir.
Ayın yani saat...
Yeah. No, I don't want anything. Okay, bir, bir.
Arkadaşlar ona da satabilirsin dedi Taner. Şu anda zaten biliyorsunuz.
Yeah, yeah, yeah.
Sıkıntı yok.
No problem.
E bakalım yani.
Ali bir şey söyleyeyim sana. Bak beni iyi dinle şimdi.
Duyuyorum.
Bu senin yaptığın doğru mu? Bak, bana bunu söyle.
Oğlum benim yaptığım doğru değil de senin yaptığın doğru mu?
E madem, madem doğru değilse o zaman niye benim hesabımı satıyorsun?
E sen niye o zaman bana küfür ediyorsun madem doğru değilse?
Oğlum ben sen, sen benim hesabı çaldıktan sonra ben sana küfür etmeye başladım.
Ha, hesabı çalmadım ben. Olay başka konu yani. Konuştuk biz onunla. Herkes de biliyor olayın ne olduğunu.
Ya Ali bak ben sana adam gibi bak ben seni ben seni ben seni adam gibi uyardım.
Hesabı, bunu söyleyeyim sana, hesabını geri vereceğim. Senin hesabını geri vereceğim.
Ben dedim ki bak şifreleri geri ver, teslim et bana dedim, şunu yap bunu yap dedim. Yok dedim. Ben senden şikayetçi olmuyorum tamam mı? Ama Elif ve e, biz benim ailem senden şikayetçi olacaklar yarın. Sen madem yarına kadar şifreyi...
El, el, Elif niye, Elif niye şikayetçi oluyor ona yani e,
Oluyorlar kanka. Oluyorlar, oluyorlar. Allah'a emanet ol. Ne yapıyorsan yap Ali Takkuş. İstiyorsan sayfayla ne yapıyorsan yap. Ama ben değil ailem ve Elif senden şikayetçi oluyor. Ben seni uyardım.
arkadaşlar onayı verdi zaten, satabilirsin dedi.
Bak. Bak.
Duyuyorsunuz, ne yaparsan yap.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana bir şey söyleyeyim. Benim sayfamı çaldın. Bu bir suçtur. Benim arkadaşlar sana şikayetçi olacak. Ama iki gün sonra da Diyarbakır'dan gelip de adam gelip de senin bacağına sıkarsa Ali ağlama. Ağlama yani.
Ay, ya, ya dur küfür etmeyin ya oğlum, Bigo'da örnek insan.
Ben sana...
Bir bok yapamaz.
O zaman o zaman kanka ben buradan bir aylık Elif'e sattığın için beni, ben o hesabı da satıyorum. Senin de onayını aldık. Beni duyuyorsun. Bir sıkıntı yok. Problem var mı?
Benim olayım filan almadın oğlum. Ben izin vermiyorum.
Aldık oğlum. Okey dedin ya. Okey dedin ya az önce.
Vermiyorum, izin vermiyorum. Şimdi vermiyorum izin.
Kanka sattık biz bir kere yani. Artık yani onay vermen gerekiyor.
Oğlum sattın da on sekiz bin T L'ye benim hesabı. on sekiz bin T L'ye satıp da senin bu yaptığın adamlık mı?
Tamam sen söyle kaça satalım, sen söyle.
Oğlum satma satma. Niye satıyorsun oğlum benim hesabı?
E oğlum boş boş duruyor. Benim hesap da kapandı zaten.
Oğlum niye boş dursun? Benim bak benim yeni açtığım Instagram ne? Taner Tolga Tarlacı üç yüz otuz üç değil mi?
Evet.
Bak yüz seksen üç bin takipçi var orada şu anda. Yeni açtım. Tamam.
Diğeri fazla üç yüz lira.
O Tamam şu anda sen sen benim orijinal hesabımı çaldın. Senin takipçin benden daha çok. Ne olacak şimdi?
E o zaman demek ki ben senden daha ünlüyüm. <laughs>
Oğlum sen benim ne ünlüsün salak, sen benim sayfayı çaldın.
üç yüz bin, üç yüz bin takipçim var benim şu anda.
üç yüz elli bin benim sayfayı çaldın oğlum.
Biz sayfayı çalmadık.
on yıllık emek verdiğim sayfayı çaldın. Bu hırsızlığa girer. Hırsızlık yaptın. Hırsız mısın oğlum sen?
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Ali abi seni çok seviyoruz. Hesabı verme demiş biri. Oğlum ben böyle yorumlar gördüm demiyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu adam benim sosyal medya hesabımı çaldı. Yaptığı hırsızlık, yaptığı taciz, yaptığı her şey.
Bak bak bak. Biri demiş ki yasal olarak hakkın yok, şifreyi sen kendi elinle verdin çocuğa diyor.
Rahat abi. Doğrudur, sen verdin.
Oğlum ben vermedim lan. Kendini açtırmadım amına koyayım. Kimliğin fotokopisi sende var.
Yo, şifre hala o en son sekiz yüz seksen sekiz olan. E sen hiç giriş yaptın mı?
Vallahi Ali.
Bir dakika, sen hiç giriş yaptın mı?
Ali.
Denedin mi Instagram'a girmeyi?
Ali bak sana tek bir sana tek bir laf söyleyeceğim Ali. Tamam ne yapıyorsan yap ama bu Survivor Yasin Obuz benim sekiz yıllık arkadaşım, ceza şeyden çıktıktan sonra, Survivor'dan çıktıktan sonra o seni gelip bulup sikecek. Ben değil, o seni sikecek.
Evet.
O yüzden dolayı Allah'a emanet ol. Rahat ol. Ben Yasin'e ne yaptıracağım biliyorum.
E satmadık. O zaman Yasin'in Yasin'in hesabını da mı satalım?
Oğlum.
Sen kaç defa sat dedin.
Yasin. Arkadaşlar Survivor Yasin Obuz'un hesabı da bunda. sekiz yüz binlik olan takipçisi bunda şu anda dokuz yüz bin olan. O hesap da bunda.
Evet.
İstiyorsan o da. Kaça satacaksın Yasin hesabını? Kaça satacaksın?
Sen sat demiştin ya, iyi para eder dedin.
Tamam kaç paraya satacaksın?
Satmayacağım. Sen senin iznini alalım ki çünkü sen onun arkadaşısın. Eğer is-
Sen o Yasin, hesa Yasin hesabını sik de Acun seni de siksin bir. Acun Ilıcalı. Arkana Acun Ilıcalı yazacaksın.
Zaten Acun arıyor. Diyor ki kendine etilikleme, bir şey yapma diyor.
Çakarım Şanlıurfa'da. Hastanenin önüne
Dur göster. Dur, dur göstereyim nerede çalıştığımı bak. Bak.
göster.
Ha bak dur göstereyim. Bak yukarıdayım şu an.
Göster göster.
Dur çok yakınım zaten. Burası bizim mekan. Allah çarp.
Tamam.
Bak burası bizim hastane, çalıştığımız mekan. Görüyor musun karşı taraf?
Nerede hastane?
Karşı tarafta oğlum.
Yakınlaştır oğlum, hastanenin adı ne?
Oğlum işte ilçenin ismi yazıyor. E dur karşıya geçeyim. Bak bizim mekan burası zaten. Bak bak selam veriyor.
Ne oğlum be?
Selam veriyor adam. Zaten sokak
Arkadaki mekan ne yazıyor orada? Kırmızı bir şey yazıyor. Ne yazıyor orada?
bizim mekan burası Takuş.
Ha, Takuş.
E geldik bak buraya geldik, gördün mü?
Tamam. Şimdi şimdi bizim bu
E bura, bahsediyordun ya inşaat inşaat işte böyle işe girdik.
tamam şimdi bu Japonya'daki kanka Japonya'daki ateş seni bulamayacağını mı zannediyorsun?
Oğlum dün konuştuk adamla, gayet iyi efendi düzgün bir adam.
Oğlum adam diyor ki neyse ben konuşmayayım. Oğlum sikeceksin haberin olsun. Ali sana bir şey...
Oğlum adam diyor, adam diyor ki Taner haklı diyor, sana küfür etti diyor.
Oğlum şu anda şu anda bütün Türkiye senin adam olmadığını öğrendi. Çünkü sen benim sayfamı çaldın.
Bak
Sen benim sayfamı hır... Yani sen şu anda resmen açık açık hırsızlık yaptığını tüm Türkiye'ye kanıtladın. Bravo sana.
kanka tamam işte öyle diyorsun diye ben de hesabı vermiyorum sana. Eğer normal bir insan olarak tanısalardı beni hesabı verirdik sana.
Oğlum ben de diyorum ki sana şifreleri ver, şikayetçi olmasın bizimkiler. Ben de konuşayım yarın.
Bir de aynı aynı biliyor musun? sekiz yüz seksen sekiz olan sonu.
Ne sekiz yüz seksen sekiz ya?
Oğlum kaç bin tane şifre?
Yok.
Bana hangi şifre yaptın yolladın en son? Onu hatırlıyor musun?
Yok oğlum. Oğlum değiştirmişsin. E-mail değiştirmişsin, şifreyi değiştirmişsin, her şeyi değiştirmişsin.
Değişmedim oğlum. Vallahi billahi sen yanlış hatırlıyorsun. Bak sonu sekiz yüz seksen sekiz olan şifre.
Ya neyse Ali bak. Ali sana bir şey söyleyeceğim. Bu yaptığın suç. Bu yaptığın normal bir şey değil.
E,
Bu yaptığın polislik bir şey. Şu anda bak emniyet müdürleri de izliyor seni şu anda.
kanka pol- e, polisler burada.
Şanlıurfa'da emniyet müdürleri izliyor.
Gideyim, gideyim mi?
Eğer Şanlıurfa'daki emniyet müdürleri lütfen bu videoyu izliyorsanız lütfen gidin bu adamdan benim şifremi alın. Instagram'ları bana geri verin. Pasaportumun şifresi bunda. Mağdurum şu anda. Gerçekten çok zor durumdayım arkadaşlar.
E dur polislerin yanına da gideyim. Dur polis noktası var bizim burada. Onların yanına gideyim mi?
Gitsene abi. Götürüyorsa polisin yanına gitsene.
E gideyim kanka dur. E dur gidiyorum.
Git bak. Polise, polise versene bana telefonu. Telefonu polise versene.
E tamam dur biraz uzakta bak. İleride yol var ya.
Tamam götür. Telefonu polise ver.
E yürüyorum dur yoldayım.
Verebilecek misin?
Araba çarpmasın da.
Verebilecek misin telefonu polise?
Oğlum dün, dün yayın açtım. Adamlar on tane polis geldi bizim mekana. Ben dedim kesin beni alıp götürecekler. Ondan sonra gittim bak diyor. Seninle ne işimiz var bizim? Dedim ki adamın hesabını aldık. Böyle böyle olmaz dedi. Bu suç değil dedi.
Tamam götür o zaman polise ver benim telefonu. Konuşayım.
E yetişiyoruz dur. E dur inşallah yerlerindedirler. E şimdi satalım mı satmayalım mı hesabı?
Bugün pazar günü o polisin orada olmadığını biliyorsun değil mi? Sen de az değilsin.
Aynen bugün bayrammış lan kimse yok baksana.
Aa bizim yaşlı komşu geldi bak Ali. Hello.
E ki,
Aman Allah'ım, kapıyı açık unuttuk, bu geldi.
Hello. Hello.
Sen nereden geldin?
Hello. Do you have do you
Oğlum sen nereden geldin? Kapıyı açık buldu. Oğlum bütün komşularım burada sapık ya. Bütün komşularım amına koyayım, kapıyı çalan bu yer.
have telefonu?
Tamam da sen nereden geldin?
Oğlum dil çıkarmak yasak.
Vay anasını satayım. Yine bu moruk geldi ya. Kapıyı açık unuttuk. Gel.
Kanka
Moruk geldi. Seni bak bir şey söyleyeyim seni. Seni Paladayı'ya yapacağım. Paladayı. Paladayı in, e, Paladayı
o zaman şey yap.
Ali ben senden konuşmuyorum. Şifreyi verirsen barışırım. Yarına kadar müddetim var. Bak oğlum yarına kadar şifreyi vermezsen ailem şikayetçi olacak. Bak cidden diyorum sana.
Tamam o zaman bir tane karı ayarla geleyim Ayinapa'ya. Hesabın parasını da orada yeriz seninle de.
Tamam bunu ayarlayayım sana. Bunu siker misin? Bak bak.
Oğlum dur bakayım. Dur bakayım milf lan bu güzele benziyor ama.
E, tabii canım. Par pırlanta gibi amım var arkada.
O dişlerini, dişlerini göstersene, dişlerini göstersene. See you, see you, teeth, teeth. Teeth, teeth, see you, teeth.
No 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 open no open no. Açtı gösterir manyak.
Teeth amına oğlum. Oğlum teeth, teeth.
Açma açma. Hayır kapat. Manyak mıdır nedir ya?
Oğlum memelerini niye gösteriyor?
Allah'tan son anda telefonu çektim. Yoksa ban yiyecektik yani.
Aynen ban yiyecek.
Yemin ederim.
Neyse bunun vardır illa küçük kızı falan yani benim yaşıtlarımda.
Var var. iki üç tane kızı var burada. Kızını ben sikiyorum bunların.
E tamam ayarla.
Bunun an anasını da sen sik.
<laughs> Oğlum anası sana göre sen milf seversin.
Oğlum ben anasını ne yapacağım? Yalnız bir şey söyleyeyim. Ne zaman vereceksin şifreyi? Instagram.
E veririz. Yakında veririz. E. Oğlum ben onu satamazsak nasıl geleceğim ben Ayinapa'ya?
Oğlum satacağım diyorum. Bak.
Evet yok oğlum ben.
Tamam benim Instagram şifremi ver. Uçak biletini alayım sana.
E dur uçaklar uçuşlar açılsın geleceğim zaten senin yanına. Güzel karılar da ayarlar.
E oğlum nasıl gelecek? Yarram sayfamı çaldın. Nasıl gelecek? Oğlum ya, bak cidden diyorum sana bak. Yarın şikayetçi olacaklar seni. Da, dava açacaklar. Aptal. Yarına kadar ver. Gideyim arayayım bunları. Söyleyeyim şikayetçi olmasınlar lan.
Oğlum herhalde bir şey çıkmaz ondan ya. Hapse falan atmazlar değil mi?
Yarrak çıkmaz amına koyayım. Ne, ne, ne demek çıkmaz? Salak. Sayfamı izinsiz alıyorsun. Sayfamı satmaya çalışıyorsun. Yayın açıyorsun. Paylaşım yapıyorsun. Nasıl bir şey çıkmasın? Ceza yersin lan.
Oğlum hakikaten.
Yeah, you can put free. Oğlum, oğlum bak. Hazır a, iş işten bak geçmeden şurada bak sana güzellik yapıyorum. Gene bir abilik yapıyorum. Şifreyi bana ver geri. Yani sen dersen ki beni paylaş paylaş hikaye atarım seni. Sıkıntı değil. Ama bak işten geçmeden adamlar
Ya Tamam oğlum, o zaman yani hapse falan atacaklarsa verir sana şifreni de.
E, atacaklar işte, ben de sana ondan diyorum. Şimdi burada özür dile bütün Türkiye'den.
Hapse
Türkiye'den özür dile şu anda burada yaptığın suç.
Ne konu?
Herkesten özür dile. Şifreyi de veriyorum de.
Hayır tamam da benim hesabı çalmadığımı da söyle, sen verdiğini söyle.
Kim çaldı?
Hesabı ben çalmadım ki, sen verdin şifresini.
Of Ali of amına koyayım. Oğlum şifreyi ben versem niye bu kadar bağırayım o zaman?
Tamam, benim benim hesabı çalmadığımı, başka ne söylemiştim? Bana küfür etmediğimi söyle.
E tabi bun, bunları mahkemede kullanacağım. Değil mi?
Tamam. Hayır hayır kullanmayacağım. beş altı yıldır seninle arkadaş olduğumuzu, bir yanlış yapmadığını söyle.
Oğlum Ali yorumları okudum. Ali Ali bak şu anda yorumları okudum.
Geri vereyim.
Yaptığın suçun altı yıldan on yıl arası suçu varmış şu anda. Öyle yazıyor herkes yorumda.
E oğlum biliyoruz yani ama herhalde o atılmayız hapse.
Oğlum salak herif. on yıl yersen on yıl yatar ne biliyor musun? on yıl yatar üç yıl. üç yıl ya da dört yıl. Yarrağı yersin. dört yıl az değil lan, sana söyleyeyim. Oğlum iş işten geçmeden şifreyi ver lan. Ali bak yazık olacak. Gençliğine yazık olacak. Oğlum bak. Sadece senin yapma, yapmanı istediğim şey şu. Şu anda git bir asansörün içine kendini kitle. Sadece içerisinde bir saat. Cezaevinde öyle bir şey. Ne yapmış olduğunu anlayacaksın. Tamam mı? Sadece benim bu dediğimi yap. Ali Takkuş. Git bir asansörün içerisine kendini bir saat kitle. Ve o bir saat kitledikten sonra ki duyguyu bana anlat. Bunu yap, ondan sonra ne, ne dediğimi anlayacaksın. yedi on sene demiş arkadaşlar. Yok arkadaşlar ben kapattım. Yanlışlıkla yayını kapattım. Elim yanlışlıkla şeye bastı, tuşa bastı. Oğlum bu yaşlı karı gene gelmiş ya. Amına koyayım, kapıyı açık unuttum, gene mi sen geldin? Bak. Bak. Kapıyı açık unuttum. Ulan bir insan bir arar. Komşumun yanına geliyorum der. Sen niye geldin gene buraya?
Tell me, I don't know.
Bütün benim buradaki misafir komşularım hepsi abaza mı? Bütün komşularım hepsi Taner Sinse mi aşık?
In English, I don't understand what the fuck you're saying.
No understand.
No.
Bak diyorlar ki, şimdi benim bu hayranlar diyor ki, ee, şöyle diyor.
Like your mama, just you know.
Şimdi diyor ki, Taner'in bu kadının yanında ne işi var diyor. Şimdi ben bunu açıklamasını yapıyorum. Tamam canım otur şuraya otur. Okey, no problem. You see. Şimdi ben bunun açıklamasını yapıyorum arkadaşlar. Benim burada evimin karşısında beş on tane komşum var. Yolda ben yürürken göz kaslarımı görüyorlar. Tişört falan çıkart, çıkarttığımda hepsi benden hoşlanıyor. Ama ben bunları kardeş gibi davet ediyorum eve. Kardeş gibi kapımı açıyorum.
Bunlara ben yanlış yapmam. Bunlarla ben bir ilişkim olmaz. Ama Palada'yı isterse bütün komşularımı Palada'ya ayarlarım. Ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani bu kadınlar tamam e, benden hoşlanmış olabiliyor ama bana para sundular. beş yüz euro verdiler. Benimle beraber ol, beni sik filan filan. Kabul etmedim para. Ne paralarını kabul ettim. Ben dedim zaten Bigo Live'dan para kazanıyorum dedim. Ben sizlerle beraber olmak istemiyorum dedim. Teyzeler geliyor. Amına koyayım gönderemiyorum da. Bir teyze oradan gidiyor. Bir İsveçli geliyor. Bir İngiliz geliyor. Amına koyayım yani. Ben anlamadım yani. yani. Bunlar nedir yani? Bu olay nedir yani? Biri anlatsın. Ben çözemedim bu olayı yani arkadaşlar. Bu kadınlar niçin geliyor benim yanıma? Ya ben neyim arkadaş? Ben anlamadım yani. Misafiriz, iyi tamam misafir kabul ediyoruz da. Ya bir misafirliğin de bir adabı var ya. Bir misafirliğin de bir şeyi var ya. Bu ne ya? Yani yaşlı karı gelmiş, kapımı çalıyor. E biz de kapımızı kapatamayız yani. Bir yazık günah. Yazık günah yani. Kapıyı kapatamıyoruz işte arkadaşlar. Niye kapatamıyoruz? Çünkü işte misafirperver bir insanlarız. Bayram insanlar şimdi niye kapatmıyorum? Şunu da söyleyeyim. Şimdi bir gün ben de yaşlanacağım. Bir gün ben de moruklaşacağım. Şimdi düşündüm ki ulan bunların aynısını benim başıma gelse, ben bu kapıdan gelen insanı kovsam bize bu yakışır mı? Yakışmaz. Türkoğlu'nu yayına al demiş. Ya Türkoğlu kim ya? Sikerim Türkoğlu'nu ya. Amına koyayım. Yorumları okuyorum da Türkoğlu'nu yayına al demiş. Türkoğlu kim oğlum ya? O yarram kim amına koyayım? Ben varken o kim? Bigo Live'ın kralı benim. Atsın on tane kalkan, on tane dragon atsın, onu yayına alayım. Yarram o kim ki ben onu yayına alacağım? Amına koyayım, Türkoğlu'ymuş. Sikerim onun Türklüğünü. Gerçek Türk varsa o da Taner Sins'tir. Boom. Yeah. Oğlum. Temizleme amına koyayım, temizleme temizleme. Bütün... Oğlum hepiniz manyak mı ya? Benim eve bütün gelen kadınlar evi temizliyor ya. Vay amına koyayım, ben anlamadım arkadaşlar. Yandan kapıyı çalıyor, kapıyı açık bırakıyor. Bütün komşularım geliyor evi temizliyor. Niye temizliyorsunuz anlamadım. You clean the home? Ha, very good. Ben anlamadım arkadaş. Eve temizlikçi karı da çağırmama gerek kalmadı. Bütün kadınlar gelen eve, misafir gelen eve te evi temizliyor. Ne bileyim, ne anladım amına koyayım, biz neyiz oğlum biz? Altın kaplama mıyız da anlamadım ki. Bunlar ne yapıyor oğlum böyle evi temizliyorlar, evi temizliyorlar. Ben bu işi anlamadım ya. Arkadaşlar kalkan hiç atmıyorsunuz oğlum, biraz kalkan atın ya. Ateş kalkan at. Atmıyorsun kalkan. Canımı sıkma.
Kalkan yoksa eğlence de yok. Ateş kalkan at, yayın alacağım seni. Beş tane kalkan atacaksın. Oğlum evi niye temizliyorsunuz? Anlamadım ki. Ya evi niye temizliyorsunuz? Amına koyayım, bu evi niye temizliyorsunuz? Ben bunu anlamadım ya. Temizleme evi ya. Amına koyayım, sokaktan gelenler bütün karılar evimi temizliyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Benim evimi niye temizliyorsunuz arkadaşlar? Biz neyiz de bizim evimizi temizliyorsunuz ya? Benim evimi niye temizliyorsunuz ya? Ben onu anlamadım. Manyak mısınız nesiniz be? Ya bu kadar yarrak hastası olmayınız arkadaşlar. Bu kadar yarrak hastası olmasınlar bu kadınlar. Bu karılar, yaşlı karılar hepsi yarrak hastası. Geliyorlar sırf evimi temizleyeyim. Eee ne olacak evini temizleyeyim? İki saat sonra evini temizleyecek, beni sikecek. Lan ne sikeceğim seni? Seni Paradise siksin amına koyayım. Seni sikerse Paradise siksin. Ben niye sikeceğim? Arkadaşlar Türkoğlu Mürkoğlu'nu almıyor. Kim lan bu Türkoğlu? Herkes yorumda yazmış Türkoğlu'na ya demiş. Kim alın bu Türkoğlu? O Türkoğlu gelecek, diz çökecek. Ayaklarımın dibinde diz çökerse onu yayına alırım. Abi diyecek beni yayına al. Beni yayına al diye diz çökecek. Ayaklarımın altında yalvaracak bana. O zaman onu ben yayına alırım. Kim oğlum bu Türkoğlu Türkoğlu diyorsunuz? Amına koyayım, Bigo Live'ın kralı benim lan. P K atmasın oğlum bana Türkoğlu ya. Sikerim Türkoğlu'nu ya. Sikerim Türkoğlu'nu oğlum ya. Kimmiş o amına koyayım? Gerçek Türk varsa o da Taner Sins'tir. Yarram, gerisi hikaye. Hadi fuck off. Türkoğlu'ymuş da bilmem ne oluyormuş. Bunlar kim amına koyayım? Götü boklu mötü boklu insanlar. Emzik taksın götünün altına. Ne bileyim yani işte. Odur budur yani. Sikerim amına koyayım. Böyle baby, baby face bir insan varken Onunla o öyle salakları mı izliyorsunuz diye? Ben almam arkadaşlar öyle salakları. Öyle salak. Ben Türk oğlunu bir şekilde yayın atarım. Bana on tane dragon atarsa şimdi. on tane dragon. Yok. iki tane yat atarsa alacağım. Orospu çocuğum ki alacağım. Almazsam orospu çocuğum. Şimdi iki tane yat atarsa bana canlı yayında şu anda alacağım. Almazsam orospu çocuğum. Herkes benden yayına giremez. Çünkü ben de piç orospu çocuğuyum. Yayına kurallarım var. Herkes yayına almam. G T A Tony herkesi yayına almaz. Yayına girmek istiyorsan bana iki tane yat atacaksın. Türkoğlu. Madem yayına girmek istiyorsun, o zaman bana iki tane yat al. Yat at. Alayım seni. Oğlum benimle yayına, benimle sohbet etmek öyle kolay bir şey değil. V I P'yim yani, özelim öyle herkes sohbet edemez. Ancak iki tane yat atacağım, belki seni yayına alırım. Öyle olacak olursa, her orospu yayına alacak olursak amına koyduk, yarrağı yedik o zaman biz. Her orospuyu, her kaşarı yayına alırsak bu yayından mı olacak? İyi. Öyle oymuş da bilmem buymuş da bilmem şuymuş da. Sen kimsin yarram? Yarramın başı sen kimsin? Sen kimsin yarram başı? At bana iki tane yay. Senin misafirliğine kabul edeyim. Himayemi al, alayım. Şeyimizi alalım seni. Ama gelmiş. Oradan tanımadığım bir adam işte sana P K atacağım, yayın atacağım. Yayınına gideceğim. Sen kimsin be kabrak? Sen kimsin be kabrak? Diz çökeceksin. Altımda diz çökeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki abi yalvarırım yapma diyeceksin. Yapma yapma. Şerefsiz beni sikme. Bum. Ya amına koyayım sen niye temizliyorsun burayı? Bütün benim gelen komşular salak mıdır anlamadım ya. Sen niye burayı temizliyorsun ya? Sen niye burayı temizliyorsun arkadaş? You are cleaning very good, but I don't want to see you to clean. Why you cleaning here?